Oo!
Döndüm, döndüm.
Tek teker şov.
Kurtuldum. Hasar on üç.
Amına koyayım ben senin ya.
Of!
Oo!
Döndüm.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Oyunlarla Oyun kanalına.
Aynen.
Bugün yanımda Oyun Cehennemi kanalından Furkan var. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk.
Bugün E T S iki multiplayer oynuyoruz. Nereye gidiyorduk bir bakalım hemen.
Yükü London'dan aldık.
Mil Mingham diye bir yer var, oraya gidiyoruz.
Aynen. Bir adı da ama ben kanka Sun Builders'e bırakacakmışım. Sen?
Ben bakayım nereye bırakacakmışım hemen. Mingham diye bir yer var ya, gideceğimiz yer, hedef.
Ha.
Orada B C diye bir yer. Oraya bırakacağım kasayı da.
Tamam. Hadi gidelim.
Haydi bismillah. <clears throat>
Yağış, yağmurlu havada oynuyoruz.
Bende yağmur yağmıyor. <clears throat> Şöyle yol ver.
Kanka benim şoförün boyu küçülmüş. Arkadaşlar bu arada
Uf uf uf. Sıkıştım dur.
ters yoldan gideceğiz. Ters yol derken yani yabancı ülke olduğundan buradan gideceğiz. Gelirsin abi sen.
Tamam geliyorum kanka, sıkıntı değil. Sen kaç ton taşıyorsun?
Ben dokuz, sen?
on iki.
Sen ağır. Beni solla bakayım bir.
Yetişemem ki oğlum.
Bu işte o yüzden arkadan geleceğim.
Daha elliyi zor gördüm. Ya ışıkta geçtim, anasını satarım ben böyle iş. Oğlum oyun çok drop yiyor lan.
Benimki yemiyor ama.
Tabii sen uzaklaşmışsın bayağı.
Aa, yetişiyorsun. elli beş basıyorum şu an.
seksen bir ama gene yetişemiyorum. Evet, drop yemesi gitmeye başladı artık.
Karla karışık yağmur yağıyor.
Ben kar modu yüklemedim ya, çok sıkıntı oluyor.
Beni gördüğün an önüme geç.
Yüzü gördüm şu an.
Ben elli beş. Hala aynı.
yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz öyle civarı bir şey.
Çok hızlı gelme, ileride keskin dönüş var, viraj.
Okey. Bakayım ne.
İleriden sola döneceğiz ha. Aşırı hızlı gelme.
Yetiştim ben sana.
Gelme gelme çok hızlı. İleriden sola gireceğiz.
Yanımda mısın?
Arkandayım kanka.
Ha.
Sollamadım bilerek. Oğlum benim e, kaç F... Allah Allah, pingim de düşük, oyun nedense çok az F P S alıyor ya. Sen kaç F P S alıyorsun kanka?
Bakamıyorum ki oğlum.
Daha demin şehirden çıkmadan F P S yirmi, on, on on beşe düştü.
yirmi beş.
Şimdi birazcık daha yükselmeye, ha şimdi yükseldi, tamam. Arkadaşlar oyunun sesini fazla açmadım bilerek. Çünkü oyunun sesinden daha çok benim sesimin gelmesi önemli.
Bende de oyunun sesi fazla gelmiyor ha.
Ben sesi kıstım kanka, benimki fulldeydi anasını satayım. Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız bu videonun altına like ve yorum atarsanız çok iyi olur.
Kanka e, yağış yavaşladı fark ettiysen ben silecekleri şey yapıyorum. Sende gözükmüyor yine.
Kanka ben yağışı açtım ama gene bende yağmur yağmıyor anasını satacağım ben böyle işte.
Ben şu yavaş yavaş yapan var ya, onu aldım. Çok yağarsa hızlı ol.
Ya oğlum bu adam ne yapıyor ya? Bak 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 gömecek, bak geri zekalıya bak, bak gömecek. Sikerim seni. Kanka bas gaz, arkamda geri zekalı var ya. Altında Merso var, beni sollamaya.
Bas önüme sen.
Ne?
Önüme geç sen.
Ya abi bu adam harbi harbi geri zekalı ya.
Gel ortamızı alalım. Sen en soldan geç. Ben de en sağdan gidiyorum. Ortadan geçecek o. Al onu ortamıza.
Şu an adam geliyor mu?
Yan yana gel. O gelen sen misin sağımda?
Aynen şu gelen benim.
Tamam. Selektör yak anlayayım. Tamam. Önden adam geliyor. O adam yavaşladı niyeyse.
Ya neyse bas gaza ya, geri zekalı. Ben gör, geldiğini gördüm, ben sana söylerim.
Okey.
Of oyun çok manyak drop yedi lan daha demin. Aa geldi kanka, geldi geldi geldi, bak Merso bak bak kaptırmış geliyor bak.
Sağdan gelen o mu? Sağ taraf.
Aynen aynen.
Oo!
<laughs> Lan Furkan niye durdun? Lan niye durdun?
Kanka ben hemen tamirhaneye gidip geliyorum.
Yetişebilir misin? Ben de geleyim mi?
Yetişirim yetişirim, sen ilerle. Bir dakika kanka, ben görevi bitirdim.
Görevi mi bitirdin?
Ha, görevi bitirme yerine geldim herhalde, bir dakika.
Sen şu an hangi şehirdesin bana söyle.
Benim video durup durup çalışıyor. Bir dakika. Bir arabayı çalıştırayım da. Yok yok tamam, ben London'dayım. Ben yetişirim, sen bas.
Bekliyorum kanka ben seni. Kapatayım mı videoyu? Olur mu?
Yok yok bekle. Sen ilerle bak. Bence.
Oğlum yetişemezsin, kapatayım videoyu, kapattım. Neyse arkadaşlar ben videoyu kapatayım.
Hayır hayır. Hayır hayır.
Furkan gelince devam et. Neyse arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Furkan gelecek zaten. Yoldasın değil mi kanka, bak bekliyorum seni.
Ha, sen bas bas.
Anam motor çalışıkmış, iptal ettim.
elli ile altmış yetmiş bas.
Lan motor arızası veriyor araba. Neyse ben yola geçtim. Kaç hasarım varmış? Ah, otuz beş kasa hasarı. on yedide.
Şu ilerideki sen misin?
Hangisi?
Yok tamam tamam yok yok.
Evet o ilerideki benim.
Sen o virajı aldın mı?
Aynen şimdi bak dümdüz ilerliyorum, yetiştim bana.
Tamam.
Şu sensin. Bak gözüktün, bak şu değil mi yanımdaki? Yok bu sen değilsin lan.
Ben değilim ben. Adı ne adamın?
Adı ne bakayım hemen.
Tam biz daha deminki kaza yaptığımız dönüşteyim.
Tamam ben oradan ağır ağır gidiyorum kanka.
Geliyorum.
Hızı dengeledim altmış sekize ağır ağır gidiyorum.
Tamam.
Of.
Kaç dakika kaldı?
Kanka bana bir saat elli dokuz dakika kaldı.
Tam aramızda yirmi sekiz saniye fark var.
Bekliyorum işte ben seni, ağır ağır gidiyorum.
Yok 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 bekleme. Sen git, ben geliyorum.
Hızlı mı gideyim oğlum, ağır ağır gidiyorum işte elimden. Kanka ileride benzinci var. Benzincide beklerim seni, okey.
Yok yok devam et. Çok az kaldı.
Valla ben uçarım birazdan, sen takma kafanı. Ya of, dikkat servise gidin yazıyor arabada ya.
Yüzle gitme de.
Yok lan seksen altı seksen civarı bir şey gidiyorum. seksen sekiz ayarladım.
altmış git, altmış altmış. altmış ya da yetmiş git.
yetmiş altı, yetmiş dört, yetmiş üç iyi. yetmiş iki.
Kaç dakika?
bir saat kırk dokuz anam saat oğlum ona bak. bir saat kırk beş dakika.
İki tane bir keskin viraj var. Orayı yaptın değil mi?
Kanka ben şu an tam benzincinin oradayım.
Aha gördüm seni.
Ha şu gelen sensin. Benzinciye girsek mi? Benzinin var mı senin?
Benim var. Takla atıyordum.
Sen misin bu?
Ha.
Senin tır ne markaydı lan?
Man. Erkek adamın tırmandır, gerisi yalandır. Geç geç, biraz da önüme sen geç.
Motor arızası veriyor kanka araba. Hızlı gidemiyorum fazla.
Ben yetmiş sekiz basıyorum. Sen yetiş bana.
doksan basıyorum. doksan bir oldu. doksan oldu. Ben sana yetişirim ya. Benim araba çok hızlı kasasız. Aa Mercedes gene geliyor.
O gelen Mercedes.
Aynen. Oo adam sana manyak bir uf.
Of. Yemin ederim helal olsun.
Adam sana felaket fake çaktı be.
Dikiz aynasına da bakmadım. Ne yapacağını bilmiyordum. Geç geç önüme geç.
Lan!
Oğlum delirdin mi?
Oğlum. <laughs> Ulan Furkan. Oğlum adam uçuyor yalnız ha. Nereye gitti bu? Kayboldu. bir saat yirmi dört dakikamız var kanka.
Aynen.
Sen ne yaptın? Aşağıki yoldan mı bağlandın?
Ha, hız alayım dedim biraz. Yokuş ya. İki gündür mü bir gündür mü ne video atmıyorum herhalde.
Aynen, ben üç gündür atmıyorum, abonem düşmüş. Ben senin kanalının linkini koyarım. Ananı sik.
Ne oldu, sıkıntı var mı?
Sıkıntı sıkıntı. Ağzıma sıçtın. otuz sekiz kırk üç kasa hasarı.
<laughs> Kaza yaptın mı?
Çarptın oğlum bana. Ben de bariyere doğru kırdım, daha çok sıkıştım.
Ha. Ben de kaza sesi mesi de gelmedi ya. Ben de diyecek
Ya siktim ben ama araba yavaşladı amına koyayım ya.
sıkıntı yok.
Neyse bana çarptığın yeri ben editleyip videonun başına koyayım bari.
Kanka ben sinema dört D'yi açsam bana nasıl intro yapacağımı gösterir misin?
Tabii.
Tamam. Aç. Ananı siki. Ya bir rampadan aşağı iniyorum, araba istop ediyor ya. Kanka benim direksiyon seti hala serviste lan.
Ne kadar güzel.
Bir hafta oldu vereli, daha getiremediler. Çaldılar diye şüpheleniyorum amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Sen kaçta gidiyorsun?
Ben kaç biliyor musun? yetmiş dokuz.
Direksiyon seti bir gelse anasını sikeceğim de yolların. Gelmiyor amına koyduğum. Ya bak abi araba yüz onu geçtikten sonra istop.
Ben benzinciden giriyorum, hadi hadi.
Anana koyayım. Lan araba çalışmıyor amına koyayım.
Dolaş dolaş.
Nasıl benzinciden giriyor? Ananı sikeyim ha.
Benzinciden git.
Ha yarrağı yedik. Ha. Ha. Devam et, devam et.
Geldin mi?
Devam et sen, ben düz devam ettim. Benzinciyi kaçırdım amına koyayım.
Tamam, ben benzin aldım. Hemen sana dönüşte yetişirim, sen bas.
Sen bilirsin. Yetişemezsen bir de. otuz üç dakika kalmış amına koyayım bari. Arka arkaya hızlı dengeleyerek gidelim.
Şu an haritadan görüyorum, ileride döneceğiz.
Aynen.
İleriden sola mı ne gireceğiz?
Ben seni bekliyorum kanka, ağır ağır gidiyorum, arka arkaya gideriz.
Okey. Abi benim videoda bir sıkıntı var ya. Bir tane tuşu ayarlamışım. Kapanıp kapanıp açılıyor video. Bak şimdi yeniden devam ediyor. Ben ettiriyorum ben bazen. Enter'a
Ben daha demin F bire bastım ya, F P S'i kaybettim amına koyayım.
Kanka enter'a basınca oluyormuş. Şimdi gördüm.
Kanka ben virajda bekleyeyim mi seni? Buradan aşağı ineceğim.
Yok yok, in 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 in. Tam arkandayım.
Ana amına ben niye görüyorum? Ananı sikeyim. Dur kanka dur dur dur, çok keskin, yavaş in.
Ne demek?
Kanka ben hızı elli iki yok elli üç ayarladım, gidiyorum ağır ağır. Amına koyayım ben senin ya.
Of!
Oo, oo!
Döndüm, döndüm.
Tek teker şov.
Kurtuldum. Hasar on üç.
Kaç hasar?
on üç. Ka- kasa, kasa yirmi üç.
on üç mü? Benim kasa kaç? kırk dört amına koyayım. Arabada kırk bir.
Tek teker üstünde zor zor. Var ya, ben o bariyere çarpmasam takla atacaktım. Ters dönecektim.
Kanka benim araba çalışmıyor.
<laughs> Bende sıkıntı yok gel. Var ya, frene bas.
Ananı sikeyim. Oyun felaket dondu daha demin.
Frene basmasam güzel bir şey olurdu.
Aynen. Ama taklaya atardın kesin. Oğlum oyun çok manyak drop yiyor ya bu şehirde.
Bakayım kaç kişi var? İki kişi. <laughs> O da biz.
Ha şimdi bir kişi daha geldi.
Üç kişi olduk. Ya ben yavaş yavaş gidiyorum. altmış elli dokuz arası.
Keşfettik.
Hazır gelmişken şey de alayım.
Ne?
Sen de. Ya da dur ben de. Araç
Lan oğlum oyun donuyor ya.
araç araba garajı açayım. Hop.
Oyun felaket dondu ya.
Soldan gireceğim ben. Tamam mı?
Ben de.
Hop garajları açacağım bir dakika.
Benim yol zaten oradan gidiyor buna.
Ha.
Vallahi. Ya abi felaket donuyor. yedi kişi var amına koyayım ya.
Hazır gelmişken şu garajı da alayım bari.
Bak şimdi tam buradan giriyoruz böyle. Bu adamların hepsi ters yoldan gidiyor. Bir tek ben düz yoldan gidiyorum.
Daha uğraşamam garaj almak için.
Buradan gireceğiz. Aynen buradan gireceğiz.
Sen misin?
Aynen.
Hızlansana oğlum. Sola gireceğim, giremiyorum. Neyse boş ver, geç.
İleride geç, ben buradan içeri gireceğim. Geç geç burada geç. Amına koyayım senin, buradan içeri gireceğim diyorum, adam beni sıkıştırıyor.
Ben de kanka şu soldan gireceğim de. İleride garaj var ya, onu açayım da sonra geleyim.
Tüh ananın amına koyacağım ama bak ya. Ya sizin bu kapıyı icat edenim ben amına koyayım, amına amına. İcat edeceğim kapıyı.
Adamlar ters yoldan mı geliyor, ben mi tersten geliyorum?
Kanka sen ters, orası düz yol, adamlar ters yol.
Van Galerisi keşfettik. Büyük başarı.
Man mı?
Ha.
Buna koyacağım. Mandan nefret ettim ben artık ha. En güzeli Volvo abi. Bak şöyle dibe doğru yapış.
Aynen.
Hoppa, keskin bir viraj. Sonra şöyle sıfıra sıfır.
Lan benim video yine durmuş. Ha şimdi fark ettim.
Senin çekeceğim videoyu sikeyim.
Bu video çok kötü ya.
Kanka onu sen nasıl editleyeceksin?
Bilmem. Yok, videoyu dura duraklatıyor. Enter tuşu.
Oğlum amına koyayım, iptal etsene enter o zaman.
Edeceğim zaten videodan sonra.
Ben hemen render'a girişirim ya.
Enter'a mı basıyorum yanlışlıkla, onu da çözemedim.
Oğlum bu ne lan? Park ettik işte, daha ne istiyorsun milletten? Ay sikeceğim.
Ben tekte yaptım.
<clears throat> Aynen vasıta diyor. Amına koydunuz arabanı yani normal.
Hasarlı diyor.
Ama adam sıfır lira para verdi amına koyayım. sıfır T P verdi. Tüh yapacağınız işi sikeyim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. İyi günler oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.